Samsung RT 46K6000WW/TR Buzdolabı Kullanıcı Deneyimi İncelemesi. Samsung'un RT46K6000 WW ve TR modeli 456 litrelik hacmi ve kullanışlı tasarımıyla geniş aileler için ideal bir seçenek. Bu incelemede buzdolabının teknik özelliklerinden ziyade uzun süreli kullanıcı deneyimlerine odaklanacağız. Modelin artılarını, eksilerini ve satın almadan önce bilmeniz gerekenleri ele alacağız. Kullanıcıların çoğu buzdolabının sessizliğinden memnun. Özellikle açık mutfaklı evlerde yaşayanlar için bu büyük bir avantaj. Bir kullanıcı, "Gece bile çalıştığını fark etmiyorsunuz. Çok sessiz," diyor. 456 litrelik kapasite haftalık alışverişlerinizi rahatça sığdırmanızı sağlar. Rafların ergonomik yerleşimi büyük yiyecekleri kolayca yerleştirmenize yardımcı olur. Kullanıcılar, karpuz, tencere, şişe, ne koyarsan alıyor şeklinde yorumlar yapıyor. Mekanik kontrol paneli sayesinde sıcaklık ayarlarını kolayca yapabilirsiniz. Kullanıcılar bu özelliği basit ve anlaşılır buluyor. Bir kullanıcı, "Yapay zeka istemiyorum, aç kapa belli olsun yeter. Bu model onu karşılıyor," diyor. Hepsiburada ve Trendyol üzerinden yapılan alışverişlerde ürün genellikle 2-3 gün içinde teslim ediliyor. Kurulum da aynı gün yapılıyor. Bir kullanıcı, "Sabah sipariş verdim, ertesi gün kurulum yapıldı," diyor. Ürünün enerji sınıfı düşük, F. Bu da yıllık fatura maliyetini artırabilir. Bir kullanıcı, "Bir üst model E sınıfı ama iki katı pahalı. Fakat uzun vadede elektriği düşünmek lazım," diyor. Buzdolabının beyaz gövdesine karşılık alt kısımdaki siyah ayaklar bazı kullanıcılar tarafından beğenilmiyor. "Renk uyumsuzluğu rahatsız etti. Bir bütünlük beklerdim" şeklinde yorumlar var. Bazı kullanıcılar buzdolabıyla birlikte eksik raf veya aksesuar geldiğini belirtiyor. Servis bu sorunu çözüyor ancak süreç uzayabiliyor. "Cam raf eksikti, servis sonradan gönderdi ama 5 gün bekledim," diyenler var. Salam, peynir gibi ürünler için özel bir çekmece olmaması bazı kullanıcıların beklentilerini karşılamıyor. "Her şey iyi ama bir şarküteri çekmecesi bekliyordum," diyenler bulunuyor. Samsung RT 46K6000 WWTR geniş iç hacmi ve sessiz çalışmasıyla öne çıkıyor. Ancak enerji verimliliği düşük ve bazı tasarım detayları eleştiriliyor. Bu buzdolabı, geniş aileler, sessiz buzdolabı arayanlar ve işlevselliğe önem verenler için uygun olabilir. Mükemmel olmasa da işini fazlasıyla yapan bir model. Sessiz çalışması ve hacmi için tercih edilebilir ancak enerji tüketimi yüksek olabilir.